Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Polis Akademisi tarafından iki bin yirmi üç yılı için birinci dönem çarşı ve mahalle bekçiliği alımı hakkında bir ilan duyurusunu aktarmış olacağım sizlere. Burada bakmış olduğumuzda yirmi altı il için tam bin iki yüz elli adet erkek adaylar için çarşı ve mahalle bekçisi alımı yapılacaktır. Şimdiden hayırlı olsun. Ve başvurular on sekiz Ocak'ta başladı ve üç Şubat iki bin yirmi üç tarihlerine kadar devam etmiş olacaktır. Ve ilan detayları için şunu da aktarmış olalım. Burada polis akademisi nokta edu nokta tr adresinden e-devlet şifresiyle giriş yapıp ön başvurularınızı önce yapıyorsunuz. Ve bunun için de tabi yine, e, başvuru şartları için genel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Örneğin bakmış olduğumuzda en az lise dengi veya okul mezunu olmanız veya bakmış olduğumuzda en az yüz altmış yedi santim boyunda olmak, beden kitle indeksi için on sekiz ve yirmi yedi her ikisi de dahil olmak üzere arasında olmanız veya başvuru yapmış olduğunuz il sınırları içerisinde ön başvuruların son günü olan üç Şubat iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla son bir yıl veya daha fazla süredir ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Ve devam ediyoruz, bakmış olduğumuzda kamu haklarından mahrum olmamak, kamu hizmetlerinden mahrumiyet cezasıyla mahkum bulunmamak, bunun haricinde memuriyete engel bir halinizin bulunmaması gerekiyor. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak gibi genel şartlar dahilinde başvurunuzu yapmış olursunuz. Yine de, e, detaylı olarak bakmış olduğumuzda sağlık yönetmeliği hükümleri hariç herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak, başvuru tarihinde herhangi bir siyasi parti veya siyasi partilerin yan kuruluşlarına üye bulunmaması ve son olarak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sonucu olumlu olmak gibi başvuru şartlarını taşıyor olmanız gerekiyor. Ve burada bir detay daha var. Bunu da belirtmiş olalım. Burada şehit veya vazife malulü olanların eş veya çocukları sınav ücreti yatırmayacaktır şeklinde yine bunun hakkında detaylı bilgi görmüş olacaksınız. Bunun haricinde şöyle bir bilgi daha aktarmış olalım. Hemen bunu belirtmiş olalım. Burada başvuru ücretini yaptırdığı halde internet üzerinden ön başvuru yapmayan ya da yapamayan, ön başvurusunu yaptığı halde şahsen başvurusunu yapamayan ya da başvuru şartlarından herhangi birini taşımayan, sınava girmeyen, giremeyen, sınava alınmayan, sınavdan çıkarılan, sınavı geçersiz sayılan ya da öde, e, aday değerlendirme ve seçme sınavında başarısız olan, ücret gerektirmeyen bir işlem için ücret yatıran veya aynı işlem için birden fazla ücret yatıran, Ve sınav ücretini kendi adına yatırmayan adayların sınav başvuru ücretleri hiçbir şekilde geri ödenmeyecektir. Lütfen tüm bu bilgiler dahilinde başvurularınızı yapmış olursunuz. Ve e, burada şahsen başvuru ve sınav merkezine giren adaylar için de yine bazı elektronik eşyaları bulundurmamaları şeklinde yine bilgi görmüş olacaksınız. Ve tablo içinde hemen incelemiş olalım. Burada e, planlanan kontenjan sayısı için çeşitli iller dağılımında e, sayı itibarıyla bilgiler mevcuttur. Örneğin İstanbul için yedi yüz kırk, İzmir için yüz veya Isparta on beş, Hakkari on, Yozgat on, Kilis on gibi toplam bin iki yüz elli adet bekçi alımı yapılmış olacaktır. Tekrardan hayırlı olsun. Umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusuydu. Ee, tabi burada yine başvuru yapmak için bu e, linke ayrıca tıklayıp buradan başvuru yapıyorsunuz ve yine başvuru kılavuzunu da indirmeden başvuru yapmadan önce mutlaka okumanız gerekiyor. Bunun linklerini göndereceğiz. Bu şekilde umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusuydu. Lütfen diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel bilgiler için ve ilanlar için yeterli olacaktır. Ee, ve bu video için de lütfen beğenmeyi, ayrıca e, takip etmeniz ve yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.